Selam arkadaşlar Starşte kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adam Masalı dizisinin 16. Bölümünden yepyeni fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Ee, dizinin 16. Bölümünde e, otelin üçüncü e, e, ortağı e, Batu çıkacak. Bakalım Poyraz ve Haziran buna ne tepki verecek? Dizinin 16. bölümü Salı günü Star TV ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla beklemedeyiz. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.